Merhaba arkadaşlar. Bugün Prim's algoritması konuşacağız. Prim's algoritması aslında minimum spanning tree, yani minimum yayılım ağacını bulmak üzere tasarlanmış bir algoritma. Açgözlü bir algoritma. En küçük, yani en küçük ağırlıklı kenar ağırlıkları üzerinden bütün grafımızı üstünde bir uğrama yapıyor. Nasıl çalışır dediğimize baktığımızda da rastgele bir düğümle başlıyor. Ardından en küçük ağırlıklı kenarı seçiyor. Ve bunu en küçük ağırlıklı <clears throat> kenarı seçtikten sonra da tekrardan önceki seçtiği düğümün ağırlığına uğramadan aslında diğer düğümler arasında gezinmeyi sağlıyor. Aslında şöyle oluyor. A burada B'yi seçtim. 9 var, 20 var, 11 var. Şurada 7 vardı. 7'ye gitti. Burada C'ye geldiğinde en küçük ağırlıklı 1 var. Tekrardan bakıyor. Burada 1 var. Tekrardan baktığında burada 2 var ve 3 var. 2'ye gidiyor, 3'e gidiyor. Daha doğrusu burada değil de bir şey şu var. Bunun üstünde gideceğiz. Buradaki olay, yani şurada da bir örnek var. Buradan GitHub'tan bakabilirsiniz. Atarım bunu. Burada aslında toplam ağırlığı buluyor. Bunu ben bir Paint'e yaptım. Buradan bakacağız hangi yolları gideceğimizi. Tabii avantajları ve dezavantajları vardır. Keza Kruskal'ın da aynı şekilde. Bunlar minimum ağacı bulmaya yarıyor aslında gezinme olarak. Şöyle yapabiliriz. Şöyle gösterelim. Şimdi burada rastgele algoritmanın çalışma prensibi bu şekilde. Burada rastgele bir düğüm seçeceğiz. A'yı seçelim. A'yı seçiyoruz. A'nın komşulukları 4 ve 1 var. Buradan en küçük olan 1'i seçeceğiz. Böyle gidelim. Ardından bunu seçtikten sonra, hatta şöyle yapalım daha iyi olur. Direkt üstüne yapalım. Ardından şimdi B'deyiz ve A'dayız. B'de 2 var gidebileceği, 6 var. A'da da 4 var. Hangisini seçer? En kısa olan tekrardan 2'yi seçer. 2'yi seçtik. Şimdi C de var artık. Şimdi A ve C'ye artık gerek yok. Çünkü A ve C'yi artık gezindim. Neye bakabiliriz artık?
Çünkü AC yazsa bir döngü oluşturur. Bunu istemiyoruz. Şimdi C ve B'de sıra. B 6. Tek gidebileceği 6 var. C'nin 3 var. 5 var. Hangisini gidecek? En küçük olan 3'ü gidecek. Peki. Artık ne var? D'miz var. B'miz vardı. B'miz artık yok. Çünkü B'mizle D'miz birleşti. Ne var artık? D'mizden E'ye gidebilir. C'mizden E'ye gidebilir. Eğer D'mizden E'ye giderse 7 olur. C'mizden E'ye giderse 5 olur. Gezinmediğimiz bir tek E kaldığı için en küçük olanı yine seçeceğiz. 5 seçeceğiz. O yüzden böyle olacak. Yani bizim aslında Prim's algoritmasıyla gezindiğimiz yol yani bu şekilde böyle bir yol. Şu şekilde. Bu şekilde maliyetini hesaplayalım. 1 var, 2 var, 3 oldu. 3 daha 6, 5 daha 11. 11'de maliyetimiz en kısayı buldu. Yani burada bulunan 11. Bu şekilde Prim's algoritmasının çalışma yöntemi bu şekilde. Detaylıca incelemek için bakabilirsiniz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.